Amerika Birleşik Devletleri lideri Joe Biden, yeniden dünyanın gündeminde. 80 yaşındaki Biden, Colorado'da katıldığı Hava Harp Okulu'nun mezuniyet merasiminde yere kapaklandı. Töreni izlemeye gelenlerin çığlıkları ortasında yerden kalkmaya çalışan Biden'a muhafazaları yardım etti. Başını çarptı. Ayağa kalktıktan sonra yerde duran bir şeye işaret eden Biden'in ayağının kum torbasına takıldığı görüldü. Dünyanın en yaşlı liderleri ortasında yer alan Biden, çok geçmeden bir kaza daha atlattı. Beyaz Saray gazetecileri, Amerika Birleşik Devletleri lideri Biden'in Colorado'dan döndükten sonra helikopterden inerken başını çarptığını söyledi. Beyaz Saray'ın bahçesinde Oldubas'ın havuzundan yapılan açıklamada, helikopterden inerken başını kapı eşiğine çarptı denildi. Olayın, Biden'i taşıyan helikopterin iniş yaptığı Beyaz Saray'ın bahçesinde meydana geldiği belirtildi. Bu ortada çarpma sonrası da görüntülenen Biden, L olduğunu gösteren birkaç figür sergiledi. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.